Merhaba çocuklar. Şimdi size Baloncu ve Çocuk masalını okuyacağım. Küçük çocuk baloncuya büyülenmiş gibi bakıyor ve onu takip ediyormuş. Takip ederken de şaşkınlığını gizleyemiyormuş. Onu hayrete düşüren şey bizim eve bile sığmaz dediği o güzelim balonların adamı nasıl havaya kaldırmadığıymış. Baloncu dinlenmek için durduğunda çocuk da duruyor ve hareket ettiğinde yine adamı takip ediyormuş. Çocuk bir ara adamın kendisine baktığını fark etmiş ve ona doğru yaklaşmış. Bütün cesaretini toplayarak "Baloncu amca, biliyor musun benim hiç balonum olmadı" demiş. Adam çocuğu şöyle bir süzdükten sonra "Paran var mı? Sen onu söyle" diye sormuş. "Bayramda vardı" demiş çocuk. "Önümüzdeki bayram yine olacak ama" demiş bizim küçük çocuk. "Öyleyse bayramda gelsen, acelem yok, ben beklerim seni" demiş baloncu. Çocuk sessizce başı önde geri dönmüş. O ana kadar balonlardan ayırmadığı gözleri dolu dolu olmuş. Yürümeye bile mecali kalmamış. Birkaç adım attıktan sonra elinde olmadan tekrar balonlara baktığında gördüklerine inanamamış. Balonlar her nasılsa adamın elinden kurtulmuş ve yol kenarındaki büyük akasya ağacının dallarına takılmış. Çocuk olup bitenleri büyük bir merakla takip ederken baloncu ona doğru dönerek "Hey küçük" diye seslenmiş. "Balonları ağaçtan kurtarırsan balonlardan birini sana veririm" demiş. Yapılan teklif çocuğun aklını başından almış. Heyecanla koşarak ağacın altına doğru yönelmiş ve ayakkabılarını aceleyle fırlatıp tırmanmaya başlamış ağaca. Hedefine adım adım yaklaşırken duyduğu heyecan bacaklarını kanatan akasya dikenlerinin acısını bile hissettirmiyormuş ona. Sincap çevikliğinde balonlara ulaştığında bir müddet onları seyretmiş ve dallara dolanan ipi çözerek baloncuya sarkıtmış. Ancak balonlardan birisi iyice sıkıştığından diğerlerinden ayrılmış ve ağaçta kalmış. Çocuk onu kurtarmaya kalkışmış fakat dikenlerden patlayacağı için onu orada bırakmak zorunda kalmış. İster istemez balonu orada bırakıp aşağıya inmiş ve adama dönerek "Birini bana verecektiniz, hangisi o?" demiş heyecanla. Adam elinin tersiyle terini sildikten sonra "Seninki ağaçta kaldı evlat, istersen çık al" demiş.
Çocuk bu sefer üzüntüsünden ayakta bile duramamış. Kaldırımın kenarına oturup baloncunun uzaklaşmasını bekledikten sonra dalların arasında parlayan balona gözleri dolarak uzun uzun bakmış. "Olsun," diye mırıldanmış ağlamaklı sesiyle. "Ağacın üzerinde de kalsa bir balonum var artık benim," demiş. Parktaki bankta oturan ve bu yaşananları an be an izleyen yaşlı bir amca varmış. Bu çocuk torunu yaşındaymış onun. Bu olaydan çok etkilenmiş ve çocuğa doğru usulca yaklaşmış. Saçlarını okşamış. Sonrasında ise çocuğa bir değil daha fazla balon alabileceği kadar para uzatmış. Çocuk baka kalmış ve adam ona istediği kadar balon alabileceğini söylemiş. Çocuk teşekkür ettikten sonra mutlulukla yakındaki oyuncakçıya doğru koşarak gitmiş. Bu sırada baloncu balonlardan önünü göremediği için bir arabaya çarpmış ve yere yuvarlanmış. Baloncu yol kenarında acı içinde kıvranıyormuş. Kaza sırasında elinden kaçan balonlar da havaya yükselmiş ve gökyüzüne çıkmış. Bir an önemsemediği, küçümsediği, balon vermediği çocuk gelmiş hemen aklına. Çocuğun ahını aldım sanırım. Ah, ah diye geçirmiş aklından ve o an yaptığına çok pişman olmuş. Çocuğun onun dediklerini duymayacağını bilerek yine de özür dilemiş küçük çocuktan sessizce, lütfen beni affet diyerek.